İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kâinata bir misal-i musağğar suretinde yaratmıştır. Kainatın küçültülmüş bir modeli gibidir. Eğer nur iman içine girse üstündeki bütün manidar nakışlar, o ışıklar okunur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani Sani Zülcelal'in masnuuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek saniyine intisaptan ibret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı ishar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve ayne-i samedaniye itibariyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatap ilahi ve cennete layık bir misafiri Rabbani olur.